Babam çilekleri çok sever. Bu yüzden hiç tarım ilacı kullanılmamış çilekleri yiyebilmek için her sonbaharda evimizin önündeki pirinç tarlasının köşesine çilek eker. Soğuk kış mevsiminin ardından, bizim evde baharın habercisi elbette çileklerin kırmızı meyveleridir. Bahar yaklaştığında babam her sabah çilekleri kontrol etmeye gider ve kırmızı olanları bulduğunda bana onları toplama zamanının geldiğini söyler. Anaokulundayken babamla çilek toplardık ama ilkokula başladığımda çilek toplayıcısı ben oldum. Her yıl topladığım ilk gün, her birimiz için sadece birkaç çilek vardı. Babam yıkayıp temizler ve tabağa koyar. Lezzetli, değil mi, diyor babam mutlulukla gülümseyerek ve bu beni de mutlu ediyor. Çileklerin sayısı her geçen gün artıyor ve kahvaltı menüsünün vazgeçilmez bir parçası haline geliyor. Bir süre sonra çilek akşam yemeğinden sonra da servis edilir. Yine bir süre sonra çilek, öğle yemeği kutularında ve hafta sonu öğle yemeklerinde servis edilir. İlk başta onları oldukları gibi yiyoruz, ancak daha sonra daha fazla oluyor ve bu yemek için çok fazla olacağı için kahvaltıda büyük bir bardak smoothie içmeye başlıyoruz. Eğer hala bitmemişse, genelde tatlı yapmayan annem bile bu mevsim için çilekli bir tatlı yapar. Babamın aldığı Çilekli Tatlılar adlı bir kitaptan, her gün farklı isteklerimize göre çilekli muz, çilekli bavarois ve çilekli jöle yapıyor. Her cumartesi günleri, çileklerle pembeleştirilmiş krem şanti ve çileklerle süslenmiş ekstra büyük bir çilekli pasta yapardı. Tatlıya düşkün olan babam, annemin ev yapımı tatlılarını büyük bir zevkle ağzına götürüyor. Yine de süzgeçte çilek kalırsa, akşam yemeği salatalarında çilek sosu ve etin sosu de çilek sosu oluyor. Çilekleri komşularımıza dağıtmak istiyoruz ama her evde çilek yetiştirildiği için muhtemelen kimse alamak istemeyecektir. Evimizdeki en büyük çilek dolu süzgece bakarken annemin gözleri giderek daha endişeli bir hal alıyor.
Çilekleri çok severiz ama sabahtan akşama kadar her gün sadece çilek yiyince onlara bakmak bile tok hissetmeye başlıyoruz. Ama bugün topladığımızı hepsi yemezsek yarınki için üzülürüz. Üçümüz de süzgece bakar ve mutfakta durup kalan çilekleri ağzımıza atarken gülmekten kendimizi alamıyoruz. Ama öyle hissetmeye başladığımız günlerde babam depodan reçel için cam kavanozlar alır. "Cumartesi günü çilek reçeli yapacağım," diye gülümser. Bu cümle beni hem rahatlatıyor, hem de çilek sezonunun bu yılda sona ermesine üzülmeme neden oluyor. Babam yığınla çileği süzgeçte yıkıyor ve en büyük tencerede reçel yapıyor ve bundan gerçekten çok mutlu. Çünkü bu reçel sayesinde çilek mevsimi olmasa bile bir sonraki çilek mevsimine kadar bol bol çileğin tadını çıkarabiliyoruz. Babam çilek reçeli annemin de yiyebilmesi için az şekerli ve limonlu yapıyor. Ama o kadar lezzetli ki komşularımız da çok sever. Annem cam kavanozları kaynar suya daldırarak sterilize ederken, ben de kırmızı beyaz kareli kumaş ve kırmızı kadife kurdele keserek kavanozları hazırlıyorum. Hepimiz kapağın üzerine kareli bir kumaş koyup etrafına kırmızı bir kurdele bağlar ve işte. Babamın buzdolabına çilek reçelini memnuniyetle yerleştirmesi o kadar tatlı ki, annem ve ben gelecek yıl için çilek fidelerinin sayısını azaltmaya gerek olmadığını söyleyerek şimdiden gelecek sezonu hayal ediyoruz.